Bir cumhuriyetçiyle demokrat siyahla beyaz kadar birbirinden farklı. Siyasi olarak gerçekten. İkisi de tamam kapitalizm destekliyor ama çok derin dünya felsefesi, insani yaklaşım her konuda, e, yaşam tarzları konusunda bile her konuda çok ciddi farkları var. Şimdi bakıyorsunuz Iowa'da küçük eyalet, e, insanlar ellerinde makine tüfeklerle bazı gençler işte e, böyle ırkçı, hiçbirinin bir tane siyah göremezsiniz içlerinde. Hepsi beyaz Amerikalı. E, koca koca makine tüfeklerle sokaklarda gezip eylem yapabiliyorlar. Ve polisin de müdahalesi olmuyor bunlara. Peki bu silahlarını kime gösteriyorlar? Diğer halka karşı, yine Amerikan halkına karşı, yani işte demokratlara karşı. İşte demokratlara da onlar komünistsiniz şeklinde. Mümkün mü Amerika'da? Yani e, yok öyle bir komünizm falan <laughs> burada. Sonra demokratlar da liberal, liberal insanlar yani. Mümkün değil ama böyle bir komünist yakıştırması yapıyor. Öte yandan demokratlar da cumhuriyetçilere faşist, sağcı, ırkçı yakıştırması yapıyor. O da doğru değil. Yani ciddi bir ayrım var. Cumhuriyetçilerin içinde de son derece eğitimli, kültürlü, modern insanlar var. Bakıyorsunuz George W. Bush bile yani e, aslında savaş suçlusu kendisi Irak Savaşı'nda. O bile Başkan Trump'ı sert bir şekilde eleştiriyor yaptıklarını. Tabii Trump ırkçılığı ateşliyor. E, çünkü e, şimdi Başkan Trump zaten oraya döneceğim. E, iki bin on altı seçiminde Başkan Trump'ın gece, seçim gecesi Trump'ı takip eden tek gazeteci bendim. Ben Türk gazeteci demiyorum. Tek gazeteci, Amerika gazeteci de yoktu. Yani ben Trump kampanyası V I P odasında o gece tek gazeteci bendim. Hatta oradan yayın da yaptım C N N Türkiye. Oradan Hürriyet'te de zaten manşet olmuştu. Mike Pence'le beraber fotoğraflarım falan yayınlanmıştı. Bir şekilde oraya girmiştim. O salonda bir tek siyah yoktu. Bir tek Asyalı yoktu. Bir tek İspanyol yoktu. yüz elli kişi vardı. yüz elli kişinin içinde herhalde e, aksanlı İngilizce konuşan bir tek ben vardım galiba. Bir iki kişi daha vardı. E, bu ırkçılık değil de ne? Amerika başkanı oluyorsunuz. Neden sizin o geceki V I P odanızda bir tane siyah, bir tane Latino ya da bir tane Asyalı? Neden? O gece ben orada herkesle tabii akşam sekizde başladı. Sabah dörde kadar oradaydık. Ee, sürekli ırkçı söylemler vardı. Televizyonlar, rakamlar, çünkü televizyonlardan, ekranlardan takip ediyoruz. Sürekli ırkçı söylemler ve insanlar başta hiç inanmıyorlardı kazan, kazanacaklar. Gerçekten Donald Trump kendisi de inanmıyordu. Böyle güzel bir kampanya başladı, aldı başını gitti ama kazanacağına o da ihtimal vermiyordu. Çünkü bütün anketler kendisini yüzde iki, yüzde üç geride gösteriyordu ve doğru da çıktı. Seçim sonuçlarında da yüzde üç buçuk, şey, üç buçuk milyon az oy aldı Hillary Clinton'dan. Ama Hillary Clinton yanlış bir seçim kampanyası yaptı. Pennsylvania'yı ihmal etti. Wisconsin'e hiç gitmedi. Michigan'da az kampanya yaptığı için buraları kaybetti. Buraları çantada keklik gördü. Yanlış analiz ettiler oradaki seçmen e, anketlerini ve oralarda kıl payı kaybedince bir anda e, diğer eyaletlerde Hillary Clinton çok büyük farklar attığı halde, hatta ülke genelinde üç buçuk milyon daha fazla oy aldığı halde seçimi kaybetti. Bu tamamen Hillary Clinton kampanyasının beceriksizliğidir. Başka bir şey değil. Yani yok ırkçılık kalkıp Amerika'da işte beyazlar öfkeliymiş iç ülkelerde falan. Olsunlar öfkeli, her zaman öfkeliydiler. Yani her zaman o insanlar hep öfkeli. <laughs> Yani inanın onlar hep öfkeli. Yani New York plakasıyla şöyle Amerika'nın içinde bir cross country yapmaya kalkın. O townlardan geçerken arkanızdan tükürenler olur. Sizin kim olduğunuzu bilmediği halde. Beyaz bile olsanız. E böyle yani Amerika'da maalesef bu ayrımcılık var. Yani iç savaş yaşamış, kendi halkı kendi içinde savaşmış. İşte e, Güney-Kuzey Savaşı, işte iç savaş biliyorsunuz. O, o savaşın izleri hala devam ediyor. Yani o ayrımcılık hala var. Şu an Trump yine kazanacağını inanıyor. Yine bir şekilde belki mucize olur, kazanırım diye düşünüyor ama bugün niye hala ırkçılık devam ediyor? Neden hala işte askeri kullanmaya çalışıyor? Çünkü dünyadaki diğer totaliter liderler gibi güçlü olmak istiyor. İşte orduyu yanına almak istiyor. Fakat bütün ordudaki generaller de hep yanında aldığı, işte en son Mattis bile bunu eleştiren çok sert bir makale yayınladı. Esper Savunma Bakanı bile işte ters düştü, askerlerin ihtiyacı olmadığını, askere gerek yok dedi. Sonra en son Trump da evet şu an galiba gerek yok. Çünkü ortalık yatıştıktan sonra bunu söyledi. Yoksa aslında askeri koymaktan yanaydı. Hatırlarsınız dört Temmuz'da geçen sene tanklar geçirmek istemişti Beyaz Saray'da. Yani bir rezalet yani Amerika'da olacak şey değil böyle bir şey yani. Ama bu yönde kendi tabanını e, tutmaya çalışıyor, bir araya getirmeye çalışıyor ki yani Trump için aslında başkanlığı kaybetmek de çok kötü bir şey değil. Şöyle kötü bir şey değil. Trump gerçekten çok büyük bir destek görüyor. Çok sıkı bir destek görüyor. Belli çok büyük milyonlarca Amerikalı'dan şu anda. Çünkü onların sesine, yani bu işte ırkçı Amerikalılar, işte daha Amerika'nın iç kesimlerindeki, işte diğer eyaletlerdeki bu zengin New Yorklulardan nefret eden bir gruptan büyük destek almış durumda. Ve tabii baktığınız zaman Trump bu dönemde e, Trump organizasyonu büyüyemedi hiç. Yeni oteller açılamadı. Hatta şu Washington'daki Trump Oteli de isim değiştirecek. E, yani çok büyük bir e, büyüme yaşayamadı. Ama şu anda bu başkanlık döneminde öyle bir e, taban oluşturdu ki kendisine. Bu tabanı tabii seçimi kaybetse bile ileriye taşıyacaktır ve e, sonuçta Başkan Trump olarak anılacak. Nasıl bugün Başkan Bush, Başkan Obama konuşmalar yapıyor, medyaya çıkıyor, etkili, hala tabanına kendi seçmenine e, mesajlar veriyor ve kendi partisinde hala etkili. Bakın biliyorsunuz Biden her konuşmasında Obama'yı anmadan geçemiyor. Dolayısıyla Trump yine çok etkili olacak Cumhuriyetçi Parti'de. Yani senatörlerin seçiminde, adaylığında, milletvekilleri adaylığında herkes Cumhuriyetçi Parti en etkili isim olacak. Bu otellerini de daha fazla açabilecek. Yani e, bu etiklik kuralından çıkacak ve istediği gibi daha çok golf sahası, golf kulübü e, yatırımlarını açabilecek. Ülke dışında yasaktı, artık açamıyordu. Ülke dışında da yeniden ruhsat vermeye devam edecek. Dolayısıyla ekonomik olarak çok büyüyecekler. Ve siyasi olarak da yine Cumhuriyetçi Parti çok etkili olacaklar. Yani Trump için seçimi kaybetmek çok önemli bir şey olduğunu sanmıyorum. Ama Trump siyasi olarak Cumhuriyetçi Parti'de en etkili isim olmaya devam edecek. Ve bir sonraki Amerikan baş, yani Cumhuriyetçi adayını da yine Trump belirleyecektir muhtemelen. Yani belki kendi oğlunu aday gösterecek, kızını aday gösterecek. Ama mutlaka yani çok ciddi bir desteği ve sağlam bir desteği hala var Trump'ın aldığı destek. Ama şu an öyle bir, bugün Reuters bir anket, anketler yayınladı. Yani e, bu electoral sistem var biliyorsunuz, seçim sistemi biliyorsunuz işte bu, yani her eyaletin bir oyu var, delege oyu var. O delege oyunu aldığınız zaman hepsi size geçiyor. Şimdi Texas'ta yüzde bire inmiş durumda. Şimdi Texas Cumhuriyetçilerin kalesi. Sanıyorum otuz üç, otuz beş delege, en çok delegeyi oradan çıkartıyorlar. Texas'ı kaybettiği anda, biliyorsunuz Beto da senato seçimleri yüzde birle kaybetti Ted Cruz'a. Cumhuriyetçiler Texas'ı kaybettiği anda Cumhuriyetçi Parti artık e, çok ciddi değişmişler. Çünkü artık Texas kaleleri, Texas'ı demokrat olduğu anda hiçbir şekilde Cumhuriyetçi Parti'nin yani iktidara gelmesi zor. Aynı şekilde Demokratlar için de Kaliforniya. Kaliforniya elli beş delege rekor, en kalabalık eyalet Amerika'da Kaliforniya. Kaliforniya kazandığınız zaman yani beş oyla bile kazansanız tüm elli beş delegeyi siz alıyorsunuz. Demokratların en büyük gücü oradan kaynaklanıyor. Ardından işte New York. Tabii Kaliforniya'da olsun, New York'ta olsun yani kaybetme ihtimalleri sıfır derece kadar az. Çünkü fark çok yüzde on, on beşlerde, yirmilerde bazen. Ama Texas'ta yüzde bire inmiştir. Yani bütün siyasi sistemi baştan sona değiştirir. Yani o Texas'ta bütün oyun geçmesi demokratlara her şeyi alt üst eder Amerika'da. Yani siyasi sistem çok değişir. Şu an Trump kurultay yapacak, yani Cumhuriyetçi Parti kurultay yapacak yer bulamıyor. İşte kurultay için öngörülen yer North Carolina eyaletindeki Charlotte şehrindeki oradaki Spectrum arenası. Orada e, kurultay yapılacaktı ve Başkan Trump'ın işte yeniden başkan adaylığı orada duyurulacaktı tabii. Yani orada. Şimdi vali, oranın valisi hayır izin veremem diyor. Neden? Çünkü Başkan Trump kurultay salonunda hiç kimsenin maske giymesini istemiyor. Herkesi spor salonuna toplamak istiyor. Yani yirmi beş bin kişiyi spor salonuna toplayacak tıkış tıkış ve hiç kimse maske takmayacak. Vali zaten şu anda orada müthiş artış. Biliyorsun New York, New Jersey buralarda azalıyor korona. Fakat diğer eyaletlerde, özellikle Cumhuriyetçi eyaletlerinde müthiş bir artış var. Tennessee artıyor. Arizona artıyor. Güney Carolina artıyor. Hiçbir yer kabul etmiyor. Şu anda Republican Party, yani Cumhuriyetçi Parti kurultay yapacak yer bulamıyor. Yani bu şu anda seçime bir şey kalmadı. Şurada dört beş ay kaldı ve daha kurultay yapamadı. Ve yapacak yer yok. Yani şu an belirlenen kurultay yeri iptal olmuyor. Ve bundan sonra nerede? İşte diğer eyaletlerle konuşuyorlar. Hala belirsiz. Ve bulması da zor. Ya da Trump vazgeçecek bu isteğinden. E, açık bir salonda yapılacak, açık bir arazide yapılacak. Bir şekilde öyle olacak. E, ya da artık Zoom'dan falan böyle bir şey yapılır mı bilmiyorum. Ama e, Şu an kurultay yapamıyorlar. Yani düşün, çok ciddi bir sorun. Bazı eyaletlerin seçimde mektupla oy kullanması isteniyor. Trump bu mektupla oy kullanmaya şiddetle karşı çıkıyor Cumhuriyetçiler. Çünkü genellikle sandığa az gidenler demokrat kesimden oluyor. Dünyada da böyledir. Daha çok demokrat, daha liberal kesim insanları daha az gider. Öteki insanlar sadece demokrasinin oy kullanmaktan ibaret olduğunu <laughs> düşünen insanlar, aa oy kullanacağım, demokrasi sadece bu <laughs> diye onu çok önem verirler. Bir demokrasi sadece oy kullanmak değil. Demokrasi çok daha kapsamlı bir şey. O yüzden postayla olacağı için pek çok yerde demokratlar daha rahat, sandığa gitmeyenler de oy kullanabilecek. Pek çok insan gidemiyor. Çünkü burada böyle pazar günü olmuyor seçim. Burada normal iş günü, salı günü oluyor. Sabah erken gideceksiniz işe gitmeden evvel ya da işten çıktıktan sonra gireceksiniz. Tabii kuyruklar oluyor falan. O yüzden pek çok insan bulaşmıyor. Bir de bu kavgaları izleyen, izleyen insanlar çok bıkan, bunalan ve oy kullanmamak isteyen insanlar var. O yüzden ciddi bir kesim, yani yüzde yirmi yirmi beş oy kullanmıyor. Şimdi yüzde yirmi oy kullanmadığı zaman tabii yüzde yirmi fark. yüzde yirminin de önemli bir bölümü demokrat olduğu zaman tabii e, demokratlar olumsuz etkiliyor. Çünkü ortadaki fark yüzde bir iki falan. Ayrıca son seçimde Florida'yı Trump kazandı. Tabii Florida'yı kazanması zaten yetti başkan olması için. Şimdi Florida'da yeni bir yasa çıktı. Florida eskiden cezaevindekiler ve cezaevinden çıkmış probation'da olanlar oy kullanamıyordu. bir nokta üç milyon kişi. Bunlar oy kullanabilecek bu seçimde. Yani yüksek mahkeme ona onay verdi. Yani bu seçimde bir nokta üç milyon kişi. Biliyorsunuz Florida'da en son Al Gore elli dört oyla falan kaybetmişti. İşte bir nokta üç milyon kişi oy kullanıyor ve bunun da büyük bir kısmı siyah Amerikalı ve Latin Amerikalı. Buralardan yani demokratlara çok büyük oy gelecek, onu düşünülüyor. O yüzden buradaki farkın e, Florida'nın yeniden demokrat hanesine yazılacağı söyleniyor. Şimdi öyle olduğu zaman Florida zaten Pennsylvania e, Biden'ın arka kalesi. Çünkü Delaware'li Pennsylvania iç içe zaten. Çok etkili e, Biden e, Pennsylvania. Pennsylvania'yı alacaktır. E, Florida'yı alacaktır. E, Texas'ı da alırsa bu gece seçim çok erken bitecek. Böyle olursa yani. üç Kasım gecesi seçim <laughs> sabah dörde kadar beklemiştik geçen defa. Herhalde akşam on ikide, gece on ikide bu seçim pat diye biter.